Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle çok önemli bir videoyu paylaşmış oluyoruz. Bu videomuz 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı soruları. Bu soruları muhakkak çözün arkadaşlar. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlar 2024 1. dönem edebiyat dersi örnek sorularından alınmıştır. Bu soruları cevaplayacağız şimdi arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet, bu sorulara geçmeden önce tekrar bir uyarı yapayım size. Bu soruları dikkatli bir şekilde cevaplayın. Çünkü hocanız, sevgili arkadaşlar, hocanız bunun aynısını bazı yerlerde, illerde ve ilçelerde belki sorabilir. Evet, şimdi örnek sorulardan üçüncüsü. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı. Diyor ki aşağıda Arif Nihat Asya'nın Bayrak şiirinden bir parça ve Türk Bayrağı Kanunu'nun ilk iki maddesi alınmış. Şimdi bununla ilgili sorular soracak. Metni okumuyorum arkadaşlar. Siz zaten örnek olarak derste göreceksiniz veya Milli Eğitim'in sitesine girdiğinizde göreceksiniz. Ama şöyle bir görün, bakın. Birinci metin demiş, ikinci metin birer bölüm vermiş. Şöyle bakıyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi diyor ki numaralanmış metinleri dil kullanımı açısından karşılaştırarak farklılıklardan ikisini yazınız. Evet. Hemen kırmızı ile bakın ne yaptım. Renklendirdim. Daha dikkatli göresiniz. Şimdi arkadaşlar birinci metinde, yani Arif Nihat Asya'nın Bayrak şiirinden alınan metinde ne görüyoruz? Dil sanatsal işlevde, şiirsel işlevde kullanılmıştır. Bir. İki, öznel yargılar yer almakta, öznel yargılarla kullanılmıştır dil. Mecaz ve yan anlamlı kelimeler çokça kullanılmıştır. Evet, şiirlerde mecaz ve yan anlamlı kelimeler daha çok vardır. Hocam hiç gerçek anlamlı kelimeler yok mudur? Var. Biraz önce sorularda gösterdim ya size. Var ama ağırlıklı mecaz anlamlı, çağrışımsal değeri olan kelimeler, kelime grupları, mısralar yer alır. Dolayısıyla biz bayrak şiirinde, biraz önceki gördüğünüz bayrak şiirinde, yani bize verilen şu metinde bunu görüyoruz. Gelelim İkinci açıklamamıza. İkinci metinde ise dil, yani bayrakla ilgili kanundan alınan metinde ise dil göndergesel işlevde kullanılmıştır arkadaşlar. Gerçek ve terim anlamlı kelimeler vardır, kullanılmıştır. Nesnellik hakimdir. Ek bir bilgi, anlatım bakımından bu soruya dahil değil ama öğrenmenizi kolaylaştırmak için emredici anlatım vardır. Kanunlarda emredici anlatım vardır. Ama dil bakımından içinde mecaz ve yan anlamlı kelimeler yoktur. Ağırlıklı olarak gerçek anlam ve terim anlam vardır. Arkadaşlar göndergesel işlerle, yani iletiyi karşı tarafa olduğu gibi aktarma vardır ve nesneldir. Birinci metin ise özneldir. Bu şekilde bir cevap verebilirsiniz. Ekstradan bir iki şey de söylemiş oldum. Gelelim Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlar örnek sorularına. Birinci yazılıyla ilgili örnek sorularına. Onun altıncısı. Aşağıda Necip Fazıl Kısakürek'in Bahçedeki İhtiyar adlı şiirinden bir parça verilmiştir diyor. Parçaya bakalım. Yıllar bir gözyaşı olup da kaymış nurlu ihtiyarın yanaklarında. Yapraktan saçını yerlere yaymış, sonbahar ağlıyor ayaklarında. Süzüyor ufukta bir kızıl yeri, içi karanlıklarla dolu gözleri, alnında akşamın ince kaderi şeklinde ve sessizliğin sırrı dudaklarında şeklinde verilmiş. Evet, şiirimiz. Şimdi diyor ki bu şiirden hareketle betimleyici bir paragraf yazınız. Yazınıza kendiniz de bazı betimleyici öğeler ekleyebilirsiniz. Niye diyor bunu? Hatırlayın biraz önce yazılımızdaki aktardığımız benim sorularda neden olduğunu söyledim. Niye ekleyebilirsiniz? Çünkü siz bunu düz yazıya çeviriyorsunuz. İster istemez motomot onu ne yapamazsınız? Değil mi? Nesir haline getiremezsiniz. Çünkü şiirler nesir haline getirildiği zaman anlam kayıplarına uğrar. Hatırlayın. Dolayısıyla mecburen bunu da ifade etmiş size. Kolaylık olsun diye. Yazınız anlatım biçimi, içerik, söz varlığı, akıcılık ve yazım ve noktalama ölçütlerine göre değerlendirilecektir. Evet. Şimdi bunu düz yazıya çevirelim. Ben sizler için düz yazıya çevirdim arkadaşlar. Evet, düz yazıya çevirdim. Bakalım acaba burada ne demiş? Şimdi bakalım. Şöyle diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bakın. Yıllar nur yüzlü ihtiyarın yanaklarında bir gözyaşı olup kaymıştı. Saçları sonbahar yaprakları gibi dökülmüştü ayaklarına. Gözleri ufukta bir kızıl yeri süzüyor, içi ise karanlıkla doluydu. Veya bunu şöyle diyebiliriz. İçi ise karanlıklarla doluydu.
Alnında akşamın ince kederi, dudaklarında sessizliğin sırrı hakimdi. Bakın ne yaptık? Şiire, verilen şiire en yakın anlamı kaybettirmeyecek şekilde bir paragraf haline getirdik. Siz de size verilebilecek böyle bir şiiri bu şekilde bir paragraf haline getirebilirsiniz. Tabii bizden betimleyici bir paragraf yazmamız istendiği için verilen şiirde de tabii betimleme ön planda. Dolayısıyla böyle bir paragraf haline ne yapabilirsiniz? Getirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelelim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizden istediği dördüncü soru olarak istediği bir diğer soruya örnek olarak vermiş. Aşağıda Turgut Uyar'ın Sevda Üstüne adlı şiirinden bir parça verilmiştir diyor. Okuyalım parçamızı arkadaşlar. Ondan sonra soruya geçelim. Bu şiirde sevda sevda üstüne, senelerdir veda veda üstüne, yareli yüreğimde dağ dağ üstüne, vakit nisan ortasında bir akşam. Mehtap ettiğinden bir haber, kuşlarla, çiçeklerle, balıklarla beraber. İki tel kumral saç olsa avucumda şimdi ağlayıp ağlayıp avunsam. Ve üç noktayı koymuş, duygularının devamını bize bırakmış. A. Bu dizelere hakim olan duyguyu yazınız. Buna nasıl ulaştığınızı dizelerden örnek vererek açıklayınız. Arkadaşlar cevap olarak biz hasret veya özlem diyebiliriz. Burada bize temayı sormuş. Tema nedir? Şairin şiirde vermek istediği duyguya biz tema diyoruz. Peki bu şiirde şair hangi duyguyu, ana duyguyu, temayı vermiş? Hasret veya özlem teması olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunu nereden çıkarıyoruz arkadaşlar? Şiirin bütününü ve özellikle son iki dizeyi incelediğimiz zaman arkadaşlar bu duyguyu bize veriyor. Bakın arkadaşlar, iki tel kumral saç olsa avucumda şimdi ama yok. Bak, dokunma duygusu. Sevdiğinin saçını ağlayıp ağlayıp avunsan. İnsan niye avunur? Sevgilin yanındaysa, aşkın yanındaysa, onun saçına dokunabiliyorsan, dokunma biliyorsan, kumral saçına dokunabiliyorsan bir şeyle avunmana zaten o yanında senin. Değil mi? Yanında yoksa ya onun iki saç teli kalmıştır hatıra sende, avucundadır. Onunla avunuyorsun veya hayalinde onun kumral saçlarına dokunduğunu hayal ediyorsun. Gözlem yapıyorsun. Hayalindeki gözlem. Arkadaşlar gözlem de üçe ayrılır. Betimleyici anlatımı işleyince onu bahsedeceğim. Hikaye konusunu. Biliyorsunuz Diğer ikinci temaya geçtiğimizde hikaye ünitesini, hikaye temasını işlerken Forsa hikayesi var. Orada değineceğim. Tamam mı? Dolayısıyla sevgili öğrencim bu ikisi vardır. Dolayısıyla burada bir hasreti, bir özlemi çektiğini ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Evet, B şıkkına gelelim sorumuza. Bu dizelerde kullanılan imgelerden birini ve bu imgenin şiirin anlamına etkisini söyleyiniz demiş Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar. Bu imge ne olabilir arkadaşlar? Hemen ifade edersek, yareli yüreğimde dağ dağ üstüne derken arkadaşlar burada ruhsal açıdan acı, üzüntü içinde olduğunu ifade ediyor şairimiz. Dikkat edin. Dağ sözcüğünü iki şekilde algılayabiliriz. Bir, yük, ağırlık, üzerimize binen yük, ağırlık anlamında. Yani yaşadığımız sorunu taşıyamama psikolojik olarak. İki, yara, dağlamak, yara. Burada sağaltmak ereğiyle, sağaltmak amacıyla vücudun sayrılıklı yerlerine kızdırılmış metal bir araçla yakmak. İkinci anlamı insan üzerine. Birinci anlamı ise hayvanlara işaret koymak. Ateşli bir allandırılmış bir demir aletle. Burada biz ikinci anlamı insan için olanla değiniyoruz. TDK sözlüğe bakarsınız. Bu anlamları da ne yapıyor? Çağrıştırıyor. Yüreğin yaralı olması, bu daha ön planda. Sırta binen yük gibi anlamları çağrıştırıyor. Gene iki tel kumral saç olsa avucumda şimdi ağlayıp ağlayıp avunsam derken burada iki tel kumral saça dikkat edelim arkadaşlar. Bu dizelerde sevdiğine dokunamadığını ve buna duyduğu hasreti ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Burada da bir imgelem, bir çağrışımsal ifade yer alıyor değerli öğrenciler. Evet, değerli öğrencilerim, burada yazılımız bitmiş oluyor. Ben gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum. 9. sınıf yeni müfredata uygun sorularımız burada tamamlanmıştır. YouTube Kürüm Medya kanalımıza ve YouTube Metin Kürümoğlu Hocam kanallarına abone olmayı unutmayın. Arzu edenler olursa, bağışta bulunmak isteyenler olursa videonun altındaki teşekkürler butonundan uygun gördükleri bir miktarı da bağış olarak yapabilirler. Bu arada size bir örnek soruyla beraber bir uyarıda bulunayım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu yazılılarda doğru yanlış soruları sorulmayacak, yasak.
Eşleştirme soruları sorulmayacak, yasak. Aynı zamanda arkadaşlar test sorulmayacak, yasak. Ben her ihtimale karşı, yani hocalarınız sormayacak ama buradan da bazı bilgiler vermek istemek için bir doğru yanlış soruları size hazırlamıştım. Bu da ekstra ekstra bir bilgi versin ama böyle bir soru, yani böyle soru çıkmayacak. Doğru yanlış sorusu çıkmayacak. Onu vurgulayayım sevgili arkadaşlar. Ama buradaki bilgiler aklınızın bir köşesinde kalsın. Mesela sanat metinlerinde verilen mesajın doğruluğu kanıtlanabilir diye bir cümle görürsek bu yanlış mı doğru mu? Yanlış. Sanat metinlerindeki mesajın doğruluğu kanıtlanamaz. Niye? Orada imge var, çağrışım var. Tamam mı? Sanat metinlerinde kelimeler temel, yan ve mecaz anlamları dikkate alınarak kullanılır. Evet arkadaşlar, doğru. Sanat metinlerinde söz edilen dünya gerçek dünyanın kendisidir. Yanlış. Biraz önce hatırlayın, yukarıda bunun benzer cevabını şiirlerde söylemiştik, işlemiştik. Evet, yanlış. Sanat metinlerinde söz edilen dünya arkadaşlar gerçek dünya ne değildir? Nedir? Kurmaca gerçeklik, kurmaca dünyadır. Yani şairin, yazarın hayalindeki bir dünyadır. Kişiden kişiye göre değişir. Aynısı değildir, olmaz. Mülakat konusunu işlemiştik, hatırlayın. Mülakat ile röportaj aynı tür yazılar olup adları farklı söylene gelmiştir. Yanlış. Mülakat ayrı bir yazı türüdür. Röportaj ayrı bir yazı türüdür arkadaşlar. Aynı zamanda mülakat sözlü olarak yapılır ve sonra yazıya geçirilir. Arkadaşlar bir diğer soru, doğru yanlış sorusu. Deneme yazarı eserinde görüş ve düşüncelerini kanıtlayıcı bir anlatımla ortaya koyar. Doğru mudur? Arkadaşlar yanlış. Deneme türünde, hatırlayın, deneme türüyle ilgili bir metin işlemiştik sözün inceliğinde. Hatırlayın Picasso'nun resimle ilgili, İslam sanatıyla ilgili bir yazı vardı Rasim Özdenören'in. Orada deneme türünü görürken işlemiştik. Deneme türünde yazar görüşlerini ispat etme zorunluluğunda değildir. Görüşlerini özgürce kendi istediği gibi ne yapar? Aktarır, karşı tarafa aktarır ve bunları ispat etme zorunluluğu yoktur. Örnekler verebilir, örnekleri açıklamasının içinde yer alabilir ama bunları veriş amacı ispat etmek değildir. Peki ispat edici, kanıtlayıcı anlatım nerede olur? Makale türünde olur. Onu ilerleyen zamanlarda anlatacağız, göstereceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Deneme türünde kanıtlayıcı bir anlatım olmaz. Evet arkadaşlar, tekrar vurguluyorum. Yazılılarımızda doğru yanlış soruları yasak. Hocanız doğru yanlış sormayacak. Sorarsa milli eğitim kurallarına aykırı davranmış olur.
2. Test soruları yasak. Test sorusu da çıkmayacak. 3. Sevgili arkadaşlar, eşleştirme soruları da sorulmayacak. Yani bu 3 soru türü de olmayacak. Bu uyarıyı da yapayım. Buradaki cümleleri de açıklama gereği duydum ki belki karşılaşırsanız yapın diye arkadaşlar. Böylelikle bu uyarıyla da videomuzu bitirelim, sorularımızı bitirelim. Tekrar hepinize hayırlı yazılılar, iyi yazılılar diliyorum. Başarılı yazılılar diliyorum. Tekrar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için bir kere daha teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olabilir arkadaşlar. Teşekkürler butonu aracılığıyla da bağış yapabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hayırlı, başarılı bir yazılı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.